Merhaba, herkese merhaba. Ben o kadar mutlu oluyorum ki, yani belki e, halimden de bellidir. Ben e, yaptığım bir şeyi insanlara gösterdiğim zaman, o kişiler de bana gerçekten içten gelerek değer verdiği zaman o kadar güzel bir şey yapıyor ki insan yaşama bağlanıyor. Yani e, yaşamak istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun, bir çabalara girmek istiyorsun, bir şeyleri daha daha çok şeyleri başarmak istiyorsun. Öyle bir enerji geliyor. Yani birkaç zamandır bir şey yapamadım, video biraz yapamadım çünkü yeni yeni kendimi toparlamaya başladım. Bu virüs bana nasıl geldi yapıştı onu da anlamadım ya. İki sene kendim, ya daha maskeyi neremize takacağız? Kafa, taktık işte suratımıza yani. Geldi bu meret ya. Ne biçim şey ya Rabbim. Bir daha aman tövbe Allah bir daha uğratmasın yanımıza. Çok zor. Bir de bir de eşim de tabii beraber hastalandık. Birbirimize o haldeyken baktık yani e, ne yapacağız? Çünkü başka birini de eve sokamıyoruz. Çok zor durumdu ya. Vallahi çok zor durumdu. Şükürler olsun. Şimdi ben şeyden bahsedeceğim bugün. Ya çocukluğumuzda da çok güzeldi. Yani ben böyle altı yedi yaşlarında hani bir şeyleri öğrenmeye çalıştığım yaşları anlatıyorum ya hep videolarımda. O zaman böyle bize verilen küçücük bir hediye, bir şeker de olabilir, bir küçücük bir oyuncak da olabilir, küçücük bir şey olabilir. Mutlu oluyor insan. Çocukluk çok güzel. Çok güzel bir şey. Yani onun maddi olarak yani pahalılığı, ucuzluğu falan hiç önemli değil. Yeter ki küçük bir hediye. Harika bir şey. Babam devamlı taşır. Ya bana neler getiriyor. Bak bakayım şuna, bak bakayım buna. Ama ben hep ellediğimi Bir zaman sonra işte çizgi olarak falan nasıl olur filan e, elledim. Hani insanlara soruyorum, öğreniyorum ama yetmiyor bana, yetmiyor. Yani ben onu çizersem içim rahatlayacak. Ama bu altı yedi yaşında incelediğim zamanlar değil. Hani ilk kelebek on iki yaşında çizdim diye anlatıyorum ya, ondan sonraki zamanlar. Öyle bir enerji var içimde çünkü dünyamı tanımak istiyorum. Ben kör olarak ölmek istemiyorum. Bu. Mesele bu. Şimdi babam bana şey aldı. Ee, daha doğrusu alacağım demişti. Akşam olu bekliyoruz. Geldi akşam, hemen koştum tabii. Koca bir kutu şöyle. Acaba ne bu? Yemekten sonra oğlum, yemekten sonra oğlum. Oturduk böyle yerde, sofra yerde. Üstümüze çekiyorsun böyle şeyi. E, öyleydi yani, gaz lambası yanıyor sofranın bir kenarında. E, hep onu söyle, beni uyarıyorlar. Bak bu tarafa elini uzatma. Heh, bak burada lamba duruyor falan falan. Elletiyorlar. Yerini bana belirtiyorlar falan. Ee, öyle bir yaşamımız var. Ama inanın ya, vallahi billahi bir ekmek parası kazanıyordu. O gün kazanıp ertesi gününü e, kazanırsak yiyorduk. Ama ne mutluluk vardı ya. Ne güzel. Ya ekmeğin üstüne sür yağı, üstüne biraz tuz, al eline fırla dışarı. Ya o yetiyordu insana. Yani bambaşka bir şey. Ya bir söylenecek gibi güzel bir şey değil. Çünkü huzur vardı. Yani komşular böyle tek katlı evler işte düşünün, herkesin bahçesi var. İşte akşamüstü olunca çayını yapan olur, öğle vakti mangalını yakan olur. Yani böyle birbirlerini çağırırlar. Gel kız işte çay oldu gel şey yok Eşref gel bak köfte yaptım gel bak sen de bir tat falan böyle çağırırlar birbirlerine falan. Yani o ben zaten mahallenin maskotuydum. <laughs> Ayağımda bir tiş şey e, kısa şey böyle şeyde bazen yukarı çıkardı giydiğim tişört. Göbek dışarıda. Böyle <laughs> o, o, o yaşta da öyle dolanırdım. Biraz da böyle kilolu falandım. Hani öyle şey değildim. E, Şimdiki gibi değildim. Bayağı kiloluydum çocukken. Çünkü bütün komşular çağırıp gel köfte var. Gel balık yaptık. Gel hangi kapının bahçenin önünden geçersen beni. E annem de kızıyordu. Ben diyordum ki ya bak anneme soralım. Eğer müsaade ederse gelirim diyordum. Kendi kendime öyle e, çağırdılar diye girmiyordum. Anneme haber veriyordum öyle. Yani öyleydik. Yani. Kimsenin şeyine e, haber vermeden sofrasına oturulmaz yani. O ayıp bir şey. Öyle bir şeyimiz vardı, bizim kültürümüz öyle yani.
Öyle bir şeyden geldim. Zamandan tabii yetiştim çocukluğum. Şimdi gelelim o uçak meselesine. Daha doğrusu teyyare diyordu. <laughs> Teyyare şeyli, e, pervaneli teyyare. Neyse, yemek yiyoruz, bitirdik. Kaldırdı annem, sofra mofra bir şey kalmadı. Annemle babam karşılıklı oturdular. Babam paketi açıyor, ben merakla bekliyorum. Elleyeceğim nasıl bir şey. Ve onu öğreneceğim yani. Bakacağım ama <laughs> babam müsaade etmiyor. Bir dakika oğlum, bir dakika biz bakalım ya. Dur diyor ya. Biz bir bakalım bir. Nasıl bir şey bu? Böyle ışıkları falan da yanıyormuş ha. Yani kuruyor böyle. Kuruyor, salıyor. O ışıkları falan da yanıyormuş galiba. Böyle gidiyor yani. Bayağı bir gidiyor. Onlar mesafeyi ayarlamışlar birbirlerine. Ya o ona gönderiyor, o ona. Ya bakacağım uçağa. Yok, beni araya sokmuyor. Dur oğlum bir dakika. Ya oğlum bir dakika dur sana ya. Haydi kız gönder kız işte anneme diyor. <laughs> Birbirleri böyle derken bozuldu. Vallahi ne oldu bilmiyorum. Tam hatırlayamıyorum onu da. Kuruyor kuruyor gitmiyor. Durdu. Eyvah. Ya dedim vallahi baba dedim ya aldın ama biz ya oynamadan siz bozdunuz ya. Allah Allah. Neyse tabii onun şekli önemli benim için esasında. Ee, onun gitmesi gelmesi ben ne yapacağım onu o kadar. Hatta oynayacağım tamam çocuğum oynayacağım ama en, çok güzel en çok oynadığım bir tane jip almıştı. O jipe bayılmıştım. O kadar güzel bir şey geldi bana. Onunla bayağı böyle yatardım yere. Hın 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 ondan oynardım işte. Ya ne olacak beş yaşında dört yaşında <laughs> çocukluk. Ee, garaj yapardım. Onu sonra arka arka götürürdüm. Bilmem ne yapardım. Şöyle böyle oynardım işte. Çocukluk ne kadar güzel bir şey ya. Şimdi hala da <laughs> verseler bir tane öyle bir araba yatar yere oynarım ha. <laughs> Vallahi oynarım. Hay Allah'ım yarabbim. Ee, insan çocukluğunu şey yapamıyor. Yani kaç yaşına gelirsen gel ya. O duygular unutulur mu? O, o güzellik unutulur mu? Neyse e, uçağın o elledim ama onun e, çizgisi çizgi halinde de e, öğrenemezsem bu biliyorsunuz on iki yaşından sonra zaten çizmeye başladım. Yani hep elleme zamanıydı şeydi o on iki yaşına kadar olan altı yaşından on iki yaşına kadar olan seneler hep böyle inceleme, insanlara sormak. Yani nasıl durur ismine bilmem ne üstünde detaylı var. Şimdi hep anlatıyorum video biliyorsunuz. Tekrar anlatmaya gerek yok.
E, ondan sonra onun çizgisini böyle koyup bu tarafa kopyalayıp bu tarafa da kartona çiviyle çiziyordum tabii o zaman böyle. Nerede böyle lastik mastik be. Ben John'u nereden bulacağım o zaman? <laughs> Sağ olsun yirmi altı sene oldu işte, yirmi altı sene bu evvel tanıştık John'la da bu lastikleri falan Amerika'dan getirdi. Neyse, gelelim şimdi şeye. Ee, uçağı bir yönden, yani bu uçak değil sade. Yani bütün şekiller. Bir taraftan öğrendiğim zaman diğer taraftan da nasıl görünüyor? Önden, alttan, yukarıdan, yandan, çaprazdan falan falan. Ya niye böyle uğraşmışım bilmiyorum ama abi uğraşmasaydım da e, hiçbir işe yaramayacaktı yaptığım olay. Çünkü hareket veremeyecektim o zaman. Resim yaparken hareket veremeyecektim resimlere. Hep tek taraftan öğrenmiş olacaktım. O, o da hoş olmayacaktı. Ama bir anadan doğma görmez bir kişi eğer dünyasını görmek istiyorsa, kendini kabullenmiş, ben bunu yapacağım diye bir istek var. Eğer bunu yapabiliyorsa sonunda mutlaka görmek istediği dünyayı görür. İşte size kanıtım benim. Benim yani. Şimdi bir tane mesela bir bak uçak çizelim. Gerçi video, bir videoda çizmiştim galiba ama olsun. Bir daha çiz. Ya bir zararı mı olur ya? Değil mi ama? Şimdi yani benim zaten bu videoları yapma bir amacım vardı. Onu da söylüyorum her zaman. Ee, bir Türk olarak insanın bir Türksün. Güzel bir ülken var. Böyle bir şeyi başarmış bir kişisin. Ya niye dünyaya tanıtmayayım bunu kendimi? Neden dünya böyle bir kişi var diye bilmesin? Ama şu e, gerçek ki ben Harvard Üniversitesi'nden sonra e, benim gibi hiç anadan doğma görmeden, resim dersi almadan perspektifi, gölgeyi, ışık, ışığı e, başaran ve gören kişiler kadar normal normal resim yapabilen kişi olarak sekiz buçuk milyar insanın içinde e, tek olmak bu korkunç bir şey. Hani bu ben böyle bir şey olacağını hiç düşünmedim. Milyonlarca benim gibi vardır dedim yani. Ama hiç resim dersi almadan bütün teknikleriyle perspektifi çözebilen kişi olarak Ben araştırmadım, onu da söyleyeyim. Ben nereden araştıracağım da benim gibi var mı yok mu? Bunu Harvard ve Toronto Üniversitesi'ndeki o profesörlerin, bilim e, insanlarının araştırmasından sonra söyledikleri şeyi söylüyorum. Ya gerçekten şaşırdım ama neden böyle bir şeyi başardığımda e, böyle bir video yapıyorum? Tamam, amacıma ulaştım. Benden sonra videolarım kalsın. Beni orada herkes tanısın. Ne kadar ömrümüz var belli değil. E, herhangi bir şey olur, olur yani. Bu Allah'ın emri. E, ama orada bir şey bıraktım. Bu videoları bıraktım. İnanın şunu düşünüyordum. Dedim ki ya ben bunu dedim video yaparsam oho dedim milyonlarca insan izler dedim. Maalesef yok. Maalesef. Bakıyorum bir video yapıyorum. Aa, e, YouTube'da araştırıyorum böyle. Bizim makinalarımız konuştuğu için telefonlarımız bütün her şeye bakabiliyoruz. Çünkü Siri maşallah VoiceOver dediğimiz şey o bizim her şeyimizi bize okuyor ne görürse. Oradan bakıyorum, araştırıyorum. Ee, birisi böyle abuk subuk bir şey yani siz de biliyorsunuz. Karıştırın böyle çok tuhaf bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Yani onu ne olduğunu söylemek istemiyorum tabii de. E, bana da yakışmaz zaten. E, milyonlarca izliyorlar. Yani ona aklım almıyor. Ben böyle bir şey yaptım da neden? Bir sene oldu. Bir bayan sağ olsun e, bana yardımcı oldu. Onun sayesinde bir bir mil, bin, e, bin bilmem kaç kişi, e, tam küsürünü hatırlamıyorum ama bin kişi geçti. Çünkü ben demiştim ki e, ben e, canlı yayın yapmak istiyorum ve kendimi dünyaya tanıtmak istiyorum. Bir Türk olarak kendimi göstermek istiyorum. Ve anadan doğma engelli biri olarak da bu başardığımı, yani ben bu durumdayım. İnsan isterse, kendini kabullenirse ne gibi şeyler istedi, isteyerek yaparsa ne gibi şeyler başarabileceğini e, ve beş duyu sağlam olup hiçbir şey yapamayan, engelli evde kapalı kalmış olabilen, biz de yaparız onlara bir ümit falan. Ama bunu verdim. Çok böyle benden ilham alıp da resim yapmaya çalışanlar çok var. Yani kendileri söylüyorlar. O da beni tabii mutlu ediyor. Şimdi onları bunları için konuşurken video, video da fazla uzun olunca da baştan bir dakika bakıyorlar. Ondan sonrası <laughs> seyretmiyorlar. Şimdi Olsun, canları sağ olsun. Mühim olan e, benden sonra kalıcı olması bu videoların. O önemli. Şimdi e, böyle söylüyorum da aboneler de artsa ne güzel olur diye düşünüyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Eşref ya sen de. Ne yaptığını bilmiyorsun ha. Şimdi bakın uçağımızın hop gövde çizdik. Gövde çizdik. Şu kuyruğu biraz daha uzatabiliriz. Buradan buraya kadar geldim. Şimdi şu e, pilotumuzun yerini gösterelim. Camını yapalım oradan. Şuraya bir de e, pilot kapısını yapalım. E, o zaman ne yapıyoruz? Şuradan şimdi yerini tam bulalım da yanlış bir şey yapmayalım. Heh, şurası iyi. Şurası şöyle olsa iyi. Tamam. Şuradan şöyle. Evet, şöyle bir çizelim. Küçük kısa mı oldu acaba? He? Yok. He? Bilmiyorum ki. <laughs> Fazla fazla incelemeyelim. Bak burada mesela ben e, bazı şeyleri böyle merak ediyorum. Şu önde uzun kapaklar var. Mesela havalanırken o kapaklar açılıyor, kapanıyor. E, yani aşağı yukarı hareketli kapaklar. Herhalde işte uçağın havalanması için, bilmem frenlemesi için. E, tabii arkadaki kuyruk da çok önemli. Arkadaki kuyruk da sağa sola dönmesini sağlıyor. Ondan sonra şimdi e, şöyle yapalım. Bakalım. Konuşurken de şaşırmayalım. Şöyle gövdeyi şuraya geldik. Evet, şuradan devam edelim. Evet. E, bu burada da tabii. Şimdi burada da bir kanat var. Bak onu unutuyorduk, az kaldı. Arkada da bir kanat var. Ondan sonra da şurası biraz daha devam ediyor. Şöyle şuraya kadar yapabiliriz. Şunu da şuraya getirdik ya. Bunu da şuradan devam edebiliriz. Şu kanadımızı da biraz daha uzatabiliriz filan. Evet ama şimdi şurası şöyle olduğuna göre e, bu kanat şuradan şuradan başladığına göre arka tarafta hizası burası, görünmeyen yeri var. Görünen yeri de zannedersem şöyle olur.
Gibi geliyor bana. Ha dur, motorunu unutmadan. Motor olmazsa nasıl uçacak bu? Şöyle bir motorunu çizelim. Şuraya bir koyalım şu motoru. Tabii bu döndüğü için hani perva, pervaneyi göstermeye çalışırsam uçak düşer. Pervane tabii ne kadar hızlan dönüyor görünmez. Ya bir de bunların kuşların içine dalması var, o çok tehlikeli. Yani uçağa düşme tehlikesi kesin yani. Evet, şuradan şöyle bir kanat yaptık. Evet. Kanadı da yaptık. Şunu da yaptık. Hatta şuradan şöyle bir olacak şu. Şöyle olması lazım. Şu üstünden şöyle olması lazım. Hmm. Tuhaf mı oldu bilmiyorum ki. Bakarsınız şimdi. <laughs> Şimdi size çevirdiğim zaman görürsünüz manzarayı. Evet, şuradan pencereleri başlatalım. Bunları şimdi yapıyorum. Ee, tam büyük, küçük küçük oluyor bunlar. Daha da küçük oluyor da bu gövdeye göre tabii. Şimdi ben onu o kadar ufak şey yapamıyorum. Ha, şuraya geldik. Şurada bir tane daha pencere geleyim. Şuraya bir kapı daha yapayım. Yani yolcular binsin. Gerçi şurada da bir kapı var da o sekiz tane kapı olması lazım ya. E, çünkü hep öyle söylüyorlar. sekiz kapımız var falan falan. Bizimki altı oldu. Olsun, sermayeden kurtardık. Fazla harcama yapmadık. <laughs> Şimdi ya işte mesela şöyle bulutlar ya bu şimdi bu bulutların arasında böyle mesela uçağımız gidiyor. Şimdi düşünsene böyle beyaz beyaz bulutlar. Of, içinden böyle jet gibi geçiyorsun böyle. Jet gibi değil yani, jet de gibisi ne demek yani. Bulutların arasından gittiğini, masmavi gökyüzünde ve bembeyaz bulutların içinde gitmek. Harika bir şey. Çizebildiğim kadar. Şimdi <clears throat> ay kameramda herhalde gördünüz, bilemiyorum da artık olduğu kadar. İşte, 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 işte böyle bir şey çizdim.
Artık yani aynı görüntü, aynı yer, e, çizimlerim belki unutuyorum bazen. Onu çizdim mi, bunu çizdim mi? Belki aynı şeyi bir daha bir daha çizemiş, çizmiş de olabilirim. Onu da fazla şey yap, hatırlamıyorum ama kalemleri gitti ya. He? Allah Allah. Kalem kayboldu. Neyse. O şimdi lazım değil. Nasıl olsa çizdim. Evet. Böyle bir şey. Ya insan isterse, ben bunu yapacağım derse, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. İşte bunu şimdi e, bazen mu, bu mucize diyorlar. Bak onu her zaman söylüyorum. Ya diyorum bu mucize değil, mucize değil. Bu benim dünyayı görmeden ölmeyeceğim diye kendime bir şey, inat yaptım. Zaten o inat, o istek beni bu başarıyı kazandırdı. Yoksa altmış sene e, var mı bir tane görmez altmış sene resim yapayım diye? Ben resim yapacağım diye de başlamadım zaten de. Var mı öyle biri e, benim gibi? O Harvard'dan sonra öğrendik işte dediğim gibi. Harvard'dan sonra dünyada bir kişi olduğumu, işte onun da sebebini biliyorsunuz. Diğer videolarda zaten izliyorsunuz. Tekrar tekrar söylemeye de pek gerek yok. Sıkmayalım sizi fazla. <laughs> Evet. İyi, bu videodan sonra bakalım. Belki abone artar. Like mı diyorlar, ne diyorlar, o da nedir tam da onu sormadım John'a da. John bilir like ne, like ne. Ama ben şeyi biliyorum, hani zil açıyorsun, işte ben bir video koyduğum zaman sana hemen bildiri geliyor. Eşref Armağan şu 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 adlı video koydu. Ha diyorsun, izliyorsun. Ama bu bende şimdi şu anda ne kadar ya? üç bin, üç bin yetmiş mi? Bilmiyorum, o kadar galiba abonem var. Ee, zili açtığında o haber gel. Ha, yüzde seksen onu söyleyecektim. Unuttum da ondan biraz durakladım. Yüzde seksen zil açılmıyor. Yani biz abone olduk. Tamam. Ama o ne yapıyor ne yapıyor bana ne ya? Rast gelirse belki öyle bir şöyle bir tararken aa Eşref Armağan bir tane bak şöyle bir bakayım diyor, şöyle kafadan bir bir dakika, ondan sonra tık, hadi güle güle. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Benim yapacağım bu arkadaş. Ben kalkıp da böyle kamerayla manzaraları çekecek bir durumum yok. Başka değişik bir şey. Benim konum bu.
Ben görme engelli olarak e, hiç görmeden beynimde hayal ettiğimi tuvale aktarıp görenlere gösterebilme yeteneğini sahiplendim ve başardım. Bu benim işim. Tamam? O kadar. Sağ olsun. İzleyen de sağ olsun. Abone olan da olmayan da herkes sağ olsun. Yeterli olan insan Allah sıhhat versin, bereket versin, mutluluk versin, e, üzüntü vermesin. Ya başka da bu dünyadan ne isteyebiliriz ki? Çünkü bütün her şey dünyada kalıcı. Giderken de hiçbir şey kimse götürmüyor. Biraz bunu düşünen insanlar ya bir şey yaptığı zaman ben ne yapıyorum ya? Ben bunu yaparsam elime ne geçecek? Hiçbir şey. Onun için ben kimseye de tavsiye şunu yap bunu yap da öyle hoşuma da gitmiyor ama e, sadece dünya malı dünyada kalır. Bunu işte bilenler biliyorlar, bilmeyenlere de söylemek istedim. Hoşça kalın. Diğer videoda buluşmak üzere.